Merhaba arkadaşlar, İ L X Mühendisliği'nin hazırlamış olduğu görsel eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda A C motorlardaki ses sorununu inceleyeceğiz. Bu ses problemini aşabilmek için kullanacağımız parametre B iki nokta sıfır sıfır yani taşıyıcı frekans bilgisidir. Bunun için ayarlamamız gereken parametre B iki nokta sıfır sıfır'dır. Bu parametreyi değiştirmeden önce şunu belirtmek istiyorum. F V yirmi serisi A C sürücüler içinde çıkan manuelde B iki nokta sıfır sıfır parametresinin içerisinin hangi kilowatt sürücüde hangi değer olması gerektiği yazmaktadır. Manuel sayfasından bunu takip edebilirsiniz. Şimdi bu parametreyi değiştirerek motorumuzun nasıl tepki vereceğini görelim. Öncelikle sürücüme start veriyorum ve bu parametrenin içerisine düşürüyorum. Şu anda motordan çıkan sesi duyabilirsiniz. Bu parametrenin içerisini yükselttiğimde ses tekrar ortadan kaybolacaktır. Bu parametrenin sesi azaltmanın yanında bir de dezavantajı vardır. Bu da güçten kayıp yaşamasıdır. Yani manuelde bulunan nominal değerlerden daha fazla yazdığımızda her bir hertz için yüzde beşlik, ortalama yüzde beşlik bir güçten kayıp yaşamaktayız. Şimdi B iki nokta sıfır sıfır parametresinin içerisine maksimum değeri alıyorum. Ve gördüğünüz gibi motor milini elimle çok rahat bir şekilde tutup çevirebiliyorum. Tabi bu herzimin de düşük olmasıyla alakalı. Şimdi B iki nokta sıfır sıfır parametresinin içerisine en düşük seviyeye getiriyorum. Motorumdan ses geliyor. Ancak bu sefer çevirme işlemini, yani mili tutma işlemini daha zor yapıyorum. Şimdi tekrar B iki nokta sıfır sıfır parametresinin içerisine altı yapıyorum ve sesi tekrar azaltıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim videolarında görüşmek dileğiyle.